Merhabalar arkadaşlar, hayırlı akşamlar. Bu akşamki aracımız Citroen C Elysee. Aracımıza kısa uzun sis odaklı ledlerden taktık arkadaşlar. Halil, kısaları açabilir misin? Kısalar bu şekilde arkadaşlar. Odaklı led. Odak çizgimiz var. Göz almaz. Far motorları çalışır. Kapat farları. Selektör at. Uzunlar da arkadaşlar odaklı led yine. Aç kısaları, sisleri. Sisler de bu şekilde kısa uzun sis. Hepsi odaklı led arkadaşlar. Halil kardeşime hayırlı olsun yeni aracına. Daha önceden Clio'su vardı, ona da birçok uygulama yapmıştık. Bu aracına da yine uygulamaları biz devam ettiriyoruz. İyi günlerde kullansın yeni aracını da. Ee, düşünen arkadaşlar olursa açıklama bölümünde WhatsApp mesaj numarası olacak. Sayfanın ana sayfasında WhatsApp mesaj numarası var. Oradan mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Aramalara bakmıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar diliyorum.